Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün React'teki context yapısına bakalım birlikte. Hem prototürk'te bir soru da gelmiş, nasıl kullanacağız diye. Şimdi eğer Redux gibi state management tool'ları kullanmıyorsanız e, React size bir context yapısı vermiş ve demiş ki prop'larınıza her seviyede erişilebilir kılmak için bunu kullanabilirsiniz. Gelin önce problem ne, sonra o problemi nasıl çözüyoruz onu bir görelim. Şu an bomboş bir projem var. Ben şunu yapmak istiyorum. Bir tane header komponentim olacak, bir tane footer komponentim olacak ve benim ee, mesela theme diye bir state'im olacak ve ben header'da bu theme'in ne olduğunu göstereceğim. Footer'da da bu theme'i değiştireceğim. Aynı zamanda body'ye bir class ekleteceğim vesaire vesaire. Yani ilk olarak şunu yapalım sevgili arkadaşlar. Burada bir adet state tanımlıyorum. Theme ve set theme diyelim. Use state. Ve başlangıçta theme'imiz light olacak. Okey. Şimdi S R C klasörümün içerisinde components diye bir klasör oluşturdum. Bunun içerisinde de bir tane header diye bir komponent oluşturuyorum. Header'ım burada diyeceğim ki header component bunun adı. Şunlara ihtiyacım yok. Aynısını alıp footer diye oluşturuyorum. Adlarını şöyle footer yapalım. Buraya da footer component diyelim. Bunları kapattım. Şimdi burada import edeceğim header'ımı ve tabii ki footer'ımı. Şurada da artık bunun içerisine footer ve de header'ımı koydum. Bakalım, gördüğünüz gibi theme is not defined diyor. Ne theme lan? Theme, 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 header, header. Header nokta J S'te yirmi birinci satırda theme is not defined mı? Babacım, sen ne anlatıyorsun? Components. Böyle theme diye bir şeyimiz yok zaten ha. Tamam. Şimdi ee, ne yapmak istiyorum? Bir kere header komponentinde mevcut theme'in ne olduğunu göstermek istiyorum. Yani şuraya diyeceğim ki current theme eşittir bir şey yazmam lazım buraya. Bu theme değeri nereden gelecek? Teknik olarak app komponentimden geliyor. Benim header komponentinde bunu kullanabilmem için buraya prop olarak geçmem gerekiyor bu şekilde. Ve burada da onu böyle almam gerekiyor. Burada da kullanmam gerekiyor. Böyle baktığınızda current theme light diyor. Footer komponentinde ne yapacağımı söylemiştim. Bunu değiştirmek istediğimi söylemiştim. Yani bir tane buton koyacağım. Switch to mesela ne diyelim? Ya da switch theme diyelim direkt buraya. Bu on click olduğunda, tıklandığında da switch theme diye bir metot çalışsın. Bu metodu burada tanımlayacağım. Şimdi temayı değiştirebilmek için neye ihtiyacım var? Bir temanın kendisine, iki setter'ına ihtiyacım var. Doğal olarak hem theme'i hem de set theme'i buraya prop olarak geçmem gerekiyor. Burada onları prop olarak almam gerekiyor. Tamam. Ve burada çünkü şunu yapacağım. Tıkladığında buna theme eğer light'sa Light'sa dark yap, dark'sa light yap demek istiyorum. Ve sonuç olarak switch theme dediğim zaman bakın, başarılı bir şekilde benim app nokta J S'te oluşturmuş olduğum state'i header'da gösteriyorum, footer'da güncelliyorum ve çalışıyor. Sıkıntı yok. Hemen basit bir C S S de yazalım bunun için. Style nokta C S S. Burada body'm light olduğunda diyeceğim ki background'ım E E E, color'ım üç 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 olsun. Body'm dark olduğunda background'ım üç üç üç, color'ım F F F olsun diyorum. Tabii şu an herhangi bir class name'i vermedim. O yüzden buraya use effect kullanacağım. Ve theme değiştiğinde theme değiştiğinde document body class name'e direkt bu theme arkadaşımızı verebiliriz. Use effect'i de React'ten import ettim. Sayfamı yeniliyorum. Tabii <laughs> şimdi son bir şey kaldı. C S S dosyasını çağırmam lazım bir yerde. Ya app nokta J S'te ya da index nokta J S'te çağırabilirdim. Pardon, style nokta C S S. Şimdi evet, bakın gördüğünüz gibi switch theme dediğim zaman dark'a geçtiğinde body class'ım dark olduğu için o yazdığım C S S çalıştı. Burada da şey süper. Şimdi bir adım daha öteye gidelim. Footer'ımın içerisindeki bu switch theme var ya, bunu da bir komponent içerisinde aldığımı varsayıyorum. Switch theme switcher diye mesela bir komponentimiz olsun ve aslında benim footer'da şurada yapmış olduğum işlemi ve tabii şeyi de, şu arkadaşı da bu komponentin içerisinde yapmak istediğimi söylüyorum. Doğal olarak ne yapmam gerekiyor benim? Import theme switcher diyeceğim ama bunu böyle burada kullanacağım. Ama neye ihtiyacım var benim? Bunu da theme ve set theme prop'larını geçerek yapmam gerekecek. Çünkü bana zaten app'ten gelmişti. Ben de onu theme switcher'e gönderiyorum. Burada da theme'i ve set theme'i yine almak durumunda kaldım. Sonuç olarak bakalım yine çalışıyor mu derseniz, evet, yine çalışıyor. Yani bu bir tane daha alt e, komponent olsaydı o ondan ona, ondan ona, ondan ona geçmek gerekiyordu. Şimdi her seviyede bu prop'lara ulaşmak istersek context yapısını kullanabiliriz. Create context ve use context, sadece bu kadar şeyi bilerek yapabiliyoruz. Ee, S R C klasörümün içerisinde context adında bir dosya oluşturayım ve burada create context metodunu kullanacağım. Bunu React'ten import ettim. Main context diye bir context oluşturuyorum. Ve geriye de hem main context'imi hem de use context'i buradan React'ten alıp buradan export edeceğim. Bunu neden yaptığımı göreceksiniz birazdan. Çok basit bir şey için yapıyorum. Şimdi ne yapıyorum artık? Geleceğim app nokta J S'imin içerisinde arkadaşlar import uh, main context'i benim context'imden aldım. Sonra geldim buraya.
App, app içerisinde şurada fragment'ım var ya, bunu böyle yazdım. Main context nokta provide. Ben bir şeyleri provide edeceğim. Belli value'ları provide edeceğim dedim. Ve bakın, main context nokta provider, burası sabit, value eşittir data objesi. Öyle her, şu an herhangi bir objem yok onunla ilgili. Hemen şöyle data diyelim. Tamam. Şimdi artık bu data objesinin içerisinde ben ne koyarsam diğer komponentlerde de aynı seviyede erişebileceğim. Yani theme'i ve set theme'i artık buraya koyuyorum. Dolayısıyla bunları göndermeme gerek kalmadı. Bu, bu ilk adımda. Tamam. Burası hep böyle kalacak. Yeni bir şey oluşturmak istediğinde buraya koyacaksınız datanın içerisine. Şimdi gelin header'a bakalım. Header'da theme'e ihtiyacım var. Nereden alacağım? Bana gökten gelmeyecek bu. Burada yine main context'i import ediyorum. Bir de use context'i. Normal şartlarda ben import use context deseydim arkadaşlar, şöyle React'in kendisinden import ediyorum ya. Yani main'i buradan, use context'i buradan etmek yerine ikisini birden aynı yerden etmeyi tercih ettiğim için bunu da export ettim. O kadar, başka bir şeyi yoktu. Use context diyorum ve bu main context için kullanacağımı söylüyorum. Artık burada destructuring ile belli başlı objeleri çıkartabilirim ben. Const neyi çıkartacağım? Datamın içerisinde ne varsa şu an burada onları kullanabilirim. Yani ben buraya theme de yazabilirim, set theme de yazabilirim. Çünkü datamın içerisinde şu an o ikisi var. Dolayısıyla ben theme'e ihtiyacım var dediğim için theme'i kullandım. Footer'da herhangi bir şeye ihtiyacım var mı? Normalde yok. Bunlar çünkü Theme Switcher'ın komponentine giden şeyler. Bir de Theme Switcher da var. Header'da yaptığımın aynısı. Şu arkadaş sabit. Bunu alıyorum. Ve şu arkadaşı da alıp şöyle. Burada artık şuna ihtiyacım yok. Çünkü ben diyorum ki ben buradan alabilirim hacı dayı. Header. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. Çalışıyor mu? Evet. Switch theme dedim. Gördüğünüz gibi yine çalışıyor. Gayet de güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi buraya kadar okey ise aklımıza şöyle bir soru gelebilir. Ben header'ın içerisinde bir tane state tanımladım diyelim. Mesela const um, const logo text set logo text olsun, tamam mı? Ve use state erbilen nokta net olsun logomuz. Şöyle geldim, H üç logo text. Logom erbilen olarak geldi. İstiyorum ki footer'da bir butona daha bastığım zaman buton switch logo text ve buna on click olduğunda switch logo text diye bir metot çalıştırsın. Const switch. Evet, şimdi burada ne yapacağız? Sorumuz bu. Çünkü E, logo text state'i header komponentimin içerisinde. Context'imin bundan bir haberi yok. Dolayısıyla burada context'e çekemem. O zaman iki alternatif göstereceğim size. Birisi tahmin edebileceğiniz gibi bu state'i burada değil de o zaman ben burada oluştururdum ve bunu da context'e eklerdim ki diğer yerlerde de kolay bir şekilde kullanabileyim. Bunu böyle yaptığınızda ne yapacaksınız? Header'da şunu nasıl kullanıyorduk? Aynısını footer'a da gelip koyacaksınız böyle ve bunun içerisinden neyi çekeceğimizi biz söyleyeceğiz. Biz burada neyi çekeceğiz? Logo text'i değil. Aslında direkt set logo text'i çekebilirmişiz sadece. Ve burada ne yapacağım artık? Bunu prototürk nokta com'a eşitleyeceğim. Hemen bir bakalım, hatamız varsa affola. Logo text is not defined diyor. Doğru, doğru. Bu logo text'i de artık şuradan çekmem gerekecek. Logo text. Doğru söylüyor. Nereden bulacak? Gökten inecek hali yok ya. <laughs> Switch logo text dediğim zaman bakın ne oldu? E, footer'dan e, logo text'in değerini değiştirebildim ama bu logo text'i app nokta J S'te tanımlamak durumunda kaldım. Peki bir ikinci alternatifimiz ne olabilirdi? Ben bu arkadaşı yine header'da tanımlayacağım deseydim. Tamam. Şu arkadaşı de, diyelim ki burada tanımlamak istediğiniz component base ama footer'da da bu setter'ı çalıştırmak istediniz. O zaman yapabileceğiniz bir şey var. Bu arkadaşı context'e bildirmeniz gerekecek. Bu, bunu da şöyle yapabilirsiniz. Ee, bir tane daha state tanımlıyorum burada. Methods ve set methods. Bu başlangıçta boş bir obje olacak arkadaşlar. Ve split operatörü ile şöyle methods'un içerisindeki objelerimizi de yine alt alta bu dataya eklemiş oldum. Yani aslında bu metodumun içerisinde mesela atıyorum A B, A C gibi ya da <laughs> ya da daha mantıklı mesela işte logo text ve set logo text gibi olsaydı burası şöyle değildi. Yani bunun açılımı şöyle olacaktı. Logo text set logo text şeklinde gözükecekti. Yani bu arkadaş şuradaki split operatörün bu yayma işlemini yapıyor. Bu objemin içerisinde. Şu an ama boş bir objem var. Şunu yapmam gerekecek. Tamam. Bütün okey. Benim bir tane bu metot state'ine append işlemi yapmam gerekiyor. Onun için de şöyle bir şey yapabilirdim bence. Derdim ki const append methods diyelim. Ve burada yapacağım şey set methods. Önce bütün metotlarım, olan bütün metotlarım, ek olarak da benim new metotlarım. Şurada new methods diyeceğim. Ve bu arkadaşı bunun içerisine provide edeceğim, değil mi? Artık şunu yapabilirim demek oluyor bu. Ben context'imden append methods'u alırım. Ondan sonra eğer bunu oluşturduktan sonra use effect ile İlk çalıştığında bu arkadaşa logo logo text'i, daha doğrusu set logo text'i, şu an sadece ona ihtiyaç olduğu için böyle gönderirim. Bu da benim için gider context'e bunu ekler. Çünkü methods'un içerisine ekliyor. Nihayetinde de burada split'le ediyoruz zaten. Ve footer'da da e, set logo text yine şeyden geliyor olacak. Context'ten geliyor olacak. Ama buradaki set logo text'im geliyor olacak. Bir bakalım çalışıyor mu? Switch logo text dedim ve gördüğünüz gibi başarılı çalışıyor. Artık ben append methods'la istediğim kadar context'e e, alt komponentlerden bir şey atabilirim. Başka komponentlerde de kolayca erişebilirim. Bu komponent, bu mantık tabii e, kullan <laughs> ne kadar kullanıl kullanılabilir olur emin değilim ondan. Ama şimdilik bir sıkıntı yok. E, zaten yakın zamanda başlayacağımız bu Spotify şeyinde de, örneğinde de görebileceğiniz gibi mesela ben burada bastığım zaman e, bu arkadaş albüm komponenti, current song diye bir şey var. Oluşturuyorum ve onu atıyorum context'te. Çünkü mesela burada da kullanmam gerekebiliyor ayrıca. Burada da onlarla ilgili bir sürü güzel örnek yapıyor olacağız zaten. Umarım o da keyifli bir ders olur. O zaman görüşmek üzere diyorum. Ee, biliyorsunuz kanala destek olmak için katılabilirsiniz ya da Prototürk'teki reklamlara günde bir kere tıklamanız bizim için yeterli olacaktır. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.